İspanya İç Savaşı 20. yüzyılın en acımasız iç savaşlarından biriydi. Faşizmin ayak seslerinin bütün Avrupa'ya yayıldığı dönemde bu yayılmanın habercileri işte Portekiz'de Salazar, İspanya'da Franco diktatörlükleriydi ve Cumhuriyetçilerin iktidarını devirmek için o dönemki askerinin başında olan Franco Madrid'e yürüdü. Ve bu yürüme sırasında direnenlerin başında gelen bir İspanyol şairi, yazarı, kitap romancısıydı. Federico Garcia Lorca. Lorca aynı zamanda işte flamenco'nun işte o balatlarının müthiş ajite edici şarkı ve şiirleriyle halkı dillendiriyor, faşizme karşı ayakta tutmaya çalışıyordu. Bir şafak vakti 38 yaşındaki Federico Garcia Lorca'yı kurşuna dizdiler binlerce başkasıyla birlikte. KORDOBA, Lorca'nın en ünlü şiirlerinden birisi. KORDOBA bir il biliyorsunuz. O ili kurtarmaya giden bir atlının kendi kendine söylediği biraz ümitsiz şarkı. Ay kocaman at kara, torbamda zeytin kara, giderim de yol varım, varamam Cordoba'ya. Ay kocaman at kara, torbamda zeytin Bilirim de yolları, varamam Cordoba'ya. Jaca Negra Luna Grande, Hasestas Tunasta el Fiero Luna, anche sepa for camino, yo nunca que yare Cordoba. Ova geçtim, yer geçtim, ay kırmızı ak kara. Ölüm gözler yolumu Cordoba yollarında. Ova geçtim, yer geçtim, ay kırmızı kara. Ölüm gözler yolumu Cordoba sularında. Pole viento, Jaca Negra, Luna Rosa, la muerto mun está mirando desde el torre de Cordoba. Yola baktım yol uzun, canım atım yaman atım, etme eyleme ölüm, varmadan Cordoba'ya. Yola baktım yol uzun, canım atım yaman atım, etme eyleme ölüm, varmadan Cordoba'ya. Ay que camino tango, ay que jaca valerosa, ay que muerto me espera antes de llegar a Cordoba. Cordoba, lejana y sola. Cordoba, uzak ve yalnız ülkem.